Herkese merhaba, Farming Simulator yirmi ikinin videolarına devam ediyoruz. Bu videoda oyun motoru için yapılan yeni çalışmalardan bahsedeceğiz. Giants Engine dokuz, yani F S yirmi ikinin yeni oyun motoru, daha doğrusu Giants Engine'in yeni sürümü. Yani dokuz olarak devam ediyorlar. Geçen seneki, yani geçenki oyunun F S on dokuzun motor sürümü sekizdi. Bu sefer dokuza geçtiler, yeni özellikler geçtiler. Mesela DirectX on iki var, T A var, yani Temporal Anti-Aliasing, Parallax Occlusion Mapping var. Parallax dışında Occlusion Culling var, Texture Streaming var, iyileşmiş gölgeler var. Bu gibi performans ve grafikleri etkileyen önemli özelliklere sahip F S yirmi iki. Bu videoda bize aslında Thomas Brunner açıklıyor bu özellikleri ama yazılım mühendisi kıdemli ve bu yazılım olayından sorumlu kişi. Ama ben canlı çekmiyorum, yani görüntüyü canlı göstermiyorum. Sesin üzerine bindireceğim görüntüyü. Şimdi Giants Software kurulduğu günden bu yana kendi oyun motorunu kullanıyor.
I'm Thomas. I'm the at Engine.
Yani başka bir oyun motoruna geçmiyorlar. Çünkü bundan da bahsediyor neden kendi oyun motorunu kullandıklarına dair.
Today I will show you guys it's made by in-house developers.
Ya F S yirmi iki, F S Farming Simulator serisi ve işte Euro Truck Simulator ya da yarış simülasyonu bazıları buradaki özellikleri sunabilmek için modlamadır, bir sürü araçtır, bir sürü çiftçilikle ilgili özelliklerdir.
And people often ask why we are not using Unreal some because I see heavy code base ourselves.
Kendi oyun motoruna sahip olmak zorunda.
So they're not out uh, engines are commonly developed.
Diğer hazır oyun motorunu kullansalar bile onları dönüştürmeleri, kendilerine uyarlamaları, bu özellikleri onlara aktarmaları yine zaman alacak.
They often require of features just out of the box.
Yani bu özelliklere sahip oyun motorları yine bu işle uğraşan, bu işi geliştirmek isteyen, yıllarca bu tür simülasyon oyunlarını geliştiren stüdyoların yapabileceği şeyler, kendi oyun motoruna o yüzden sahip oluyorlar.
However, Farming Simulator has some special requirements uh, which we make that transition engines quite The engines will be dynamically static format
İşte Arma üç de öyle, diğer oyunlar da öyle. Hazır oyun motoruna hazır özellikler alabiliyorsunuz ama günün sonunda o işe uygun özellikleri tekrar inşa etmeniz, çabalamanız gerekiyor ve bu da zaman alıyor.
in our engine implement uh,
O yüzden yani diğer shooter oyunlar, diğer oyun motorları, yarış oyunlarına falan örnek veriyor tekrar.
also all requirements are not simulated by or the engine.
İşte orada çoğu şey var ama hatta orada olanlar Giants'ta bile yok.
Features we have other reasons,
Ancak Giants Engine ona rağmen kendilerinin inşa ettiği bir oyun motoru olduğu için, Giants Software tarafından inşa edildiği için orada olmayan özelliklere ve gereksinimlere sahip.
custom features. Uh,
O yüzden Farming Simulator diğer çiftçilik simülasyonlarından daha üstün durumda. Mesela buna Cattle and Crops'u da örnek verebiliriz. Aslında onlar da başka bir oyun motorunu kullanıp değiştirip, e, özelleştirip geliştiriyorlar. Mesela Pure Farming ise Unity'yi kullanıyor. Unity'nin başka eski bir sürümünde onlar geliştirmişlerdi ama eksik özelliklere sahipti. Yani istediğimiz güzel özellikler yoktu. Onlar da zaman ayırıp, bütçe ayırıp özelleştirme yapsalardı, motoru daha iyi hale getirselerdi, zaman harcasalardı, para harcasalardı daha güzel bir oyun oluşturulabilirdi ama maalesef her tür simülasyonda, her tür oyunda böyle farklı türlerde birkaç tane firma ve birkaç tane oyun serisi bu şekilde yapabiliyor. Kendi oyun motorunu geliştirip kendi özelliklerini hazırlayabiliyor. Bundan bahsediyor. Yani yorumlarda birçok şey gördük, hani başka oyun motorunu geçsinler, oyun motorunu değiştirsinler. Böyle bir durum yok. Aslında bazı şeyin yapılmaması nedeni performanstır, optimizasyondur. Başka başka meselelerdir aslında. Çok saçma şeyler de olabiliyor bunlar bazen. Şimdi başlayalım. Hangi performans özellikleri getiriliyor Farming Simulator yirmi iki ile? DirectX on iki, DirectX on iki ya da Farming Simulator yirmi ikinin P C versiyonunda DirectX on ikinin avantajlarını yararlanabileceğiz. Yani önceki Farming Simulator serisinde sürümlerinde DirectX on bir OpenGL kullanılıyordu. Şimdi ise D X on iki kullanıyorlar ve D X on bir ile ka-, kıyaslandığında bu geliştiricilere daha fazla C P U ve G P U'nun işte nasıl etkileşime girdiği konusunda daha fazla kontrol sağlıyormuş. Yani şöyle bir durum var. Aynı anda D X on ikide çoklu çekirdekler arasında, yani C P U ve işlemci ve G P U grafik kartı arasındaki veri, veri alışverişi aynı anda gerçekleşebiliyor. O yüzden bu da işte bir sürü konuda daha fazla kontrol sağlıyor geliştiricilere. Performanslı konuları var. O performansı kazandıklarında orada o herhangi bir olayda daha az performans tüketildiğinde başka şeyle onu doldurabiliyorlar, karşılayabiliyorlar. O bir sirkülasyon içerisinde devam ediyor alışveriş. Yani Giants Engine dokuzda D X on iki sayesinde kaynakları ve durumları doğrudan yönetebileceği anlamına gelen, onları daha verimli kullanan, kontrol eden bir sistem var. Sonuç olarak işte daha az sürücü yüküne ve diğer görevler için daha fazla boş C P U işlemci kaynağına sahip olunuyormuş. Böyle bir etkisi var D X on ikinin. Bu da F S yirmi iki ile geliyor. Daha önce biliyorsunuz işte şeydir, hataları vardır Farming Simulator serisinin hep. D X onda, D X on bire geçişlerde falan hep insanlar karşılaşmıştır bununla. Bunlar hep işte bundan kaynaklanıyordu. Aslında o A P I yoksa sizde, grafik kartınızda eski ise sıkıntı oluyor. Şimdi D X on ikiye geçtik ama D X on bir destekleme devam ediyor mu? Evet, ediyor. Bir sıkıntı yok bu konuda. D X on bir destekleniyor çünkü minimum zaten sistem gereksinimi aslında grafik kartına bakarsak G T X altı yüz altmış veya A M D Radeon R yedi iki yüz altmış beş önerilen zaten G T X bin altmış ve Radeon R X beş yüz yetmiş yine bunlar öneriliyor. Texture Streaming nedir dersek, şimdi yukarıdaki özellik dediği olay D X on iki geldikten sonra yeni teknik özelliklerin, yeni teknik grafik altyapının önü açılıyor. Bunlar kazandırılıyor simülasyonlar, oyunlara, oyun motorlarına. Giants Engine içine de Texture Streaming adı verilen tekniği eklemişler. Bununla birlikte ekranda gerçekte görünene bağlı olarak dokuların daha yüksek veya düşük çözünürlüklü sürümlerini dinamik olarak yükleyebiliyorlar. Bu da oyun dünyasına daha fazla nesne yerleştirmelerini ve araç başına kullanılan slotları azaltmalarına olanak tanıyormuş. Slot dediği de zaten aslında yuvalar filan. Neden böyle oluyor? Çünkü artık tüm araçların dokularını yükleyebileceklerinden emin olmaları gerekmiyormuş. Ayrıca başlangıçta daha az doku verisinin yüklenmesi gerektiğinden yükleme süreleri de azalıyormuş. Buna şöyle örnek verebiliriz. Bu da yine açıklanan özelliklerden birisiydi. Oyunda artık daha az yükleme süresi olacak. Yani yükleme süresi de kısalıyor. Mesela buna örnek olarak da multiplayer oturumuna bağlanırken girişte bizi senkronize ediyordu biliyorsunuz. Bu uzun sürüyordu multiplayer'da F S on dokuzda ve önceki oyunlarda. Şimdi daha da hızlanacak bu olay. Bunu zaten performans olarak ve grafik olarak her tarafta göreceğiz. Occlusion Culling'e geçersek bu da F S yirmi ikinin önemli optimizasyon tekniklerinden biriymiş. Occlusion Culling adı veriliyor. Bu özellik sayesinde daha ayrıntılı dünyalar yapabiliyorlar. Bunu sağlıyor. Temel olarak motorun tamamen gizli nesneler için herhangi bir pahalı işlem gerçekleştirmesini engelliyormuş. Yani şöyle bir durum var, örnek olarak açıklıyor yine. Şimdi çiftliktesiniz, çiftlik alanındasınız, örnek olarak verelim. Bir ahırın arkasında gizlenmiş kutular ya da o nesne objeler var.
Asetler var. Siz onları görene kadar onları oluşturmuyor ve kaynakları koruyarak performansı arttırıyor. Yani ben çiftliğin, çiftlik evinin önündeyim ama ilerideki depoların arkasında bazı olaylar var. Objeler var ya da bilmem haritanın başka bir kısmındayız. Arkada başka nesneler var. Ben onları görmediğim sürece onları bana göstermediği için zaten aynı zamanda performanstan onu tükettirmesini engelliyor. Yani performansı da yemiyor ve bu sayede performans artıyor. Ya da o artan, açılan o performans alanını başka bir şeyde kullanabiliyorlar. O yüzden F S yirmi iki bu özelliklerle diğer büyük bütçeli oyunlarda, prodüksiyonlarda olduğu gibi bu ciddi özellikleri kazanmış durumda. Yani bunu yabana atamayız. Bunları gerçekten yabana atamayız. O yüzden ben birebir işte yazıyı aktarıyorum sitede ya da videosunu çekiyorum. Çünkü bunlar önemli şeyler. Geçemeyiz, es geçemeyiz. Şimdi yeni grafik özellikleri de var. Bunlar dediğim gibi başta T A var. Ondan sonra Parallax Occlusion Mapping var ve iyileşmiş gölgeler var. Sırasıyla yine başlayalım. Temporal Anti-Aliasing T A dedikleri olay ne dersiniz? Bu geçici kenar yumuşatma sistemi. Biliyorsunuz oyunlarda bu kenar yumuşatma, kenarların yumuşatılması, işte böyle daha pürüzsüz görünmesi her zaman sıkıntıdır. Yani bununla ilgili bir sürü teknik vardır. M S A falan vardır, F X A vardır. Böyle bir sürü teknik vardır. O yüzden firmalar da bunları zamanla kendi oyun motoruna eklerler. Mesela E T S ikide böyle problemleri var. Onlar işte S S A'da ba-, bambaşka bir pro-, olay mesela aynı şekilde. Hani böyle bir sürü özellikler vardır.
With M S A A on, there are lots of specular flickering ongoing.
Farming Simulator yirmi iki artık varsayılan olarak Temporal Anti-Aliasing, bu T A A özelliğine ev sahipliği yapıyor.
This all polygons here also quite a lot of this rendering out.
Şimdi daha önceki karelerdeki bilgileri kullanarak pürüzlü kenarlar veya titreyen aynasal aydınlatma diyor burada.
Now it's enabled, we are able to see how the image looks like.
Bu özellik şöyle Flickering Specular Highlights diye geçiyor. Bunu da sağlıyor bu arada.
As you see, on specular highlight features are gone.
Bunları işte bunun gibi özellikle istenmeyen render işleme bozulmalarını azaltmaya yarıyormuş.
Noticeable improvement. And for occlusion also
Giants Engine dokuzda varsayılan olarak yüksek kaliteli bir Temporal Anti-Aliasing var.
Parallax occlusion mapping is a real-time technique to approximate displacement map.
Yani geçici kenar yumuşatma algoritmasını kullanıyor. Ancak işte bu performansı yükseltebilir, yani tüketebilir daha fazla.
It's a technique to approximate geometric details without loss accuracy.
Bu yüzden eğer performansınızı yiyorsa, beğenmiyorsanız bunu devre dışı bırakabiliyorsunuz grafik ayarlarında.
So let's compare time parallax
Önceki oyunlarda ne vardı? Önceki oyunlarda varsayılan olarak M S A adı verilen bir sistem vardı.
and off.
Bu da işte anti-aliasing çözümü uygulanıyordu burada. Ancak burada performansı tüketen bir özellik ve istedikleri gibi çalışmıyor. Nasıl çalışmıyor? Bundan da şimdi bahsedeceğim. Şimdi T A olayı, yani Temporal Anti-Aliasing olayı M S A'ya göre daha hızlı ve sonuca baktığımızda daha iyi bir kapıyı aralıyor bize. M S A'da mesela sadece geometrik kenarların kalitesini artırıyormuş. Yani kenar yumuşatmada geometrik kenarların kalitesini düzeltiyor bize. Ama T A ise yukarıda bahsettiğimiz titreyen aynasal aydınlatma sistemi var. Yani Flickering Specular Highlights, titreyen aynasal aydınlatma olarak ben bunu söyleyeyim. Burada ise bunları dahil ediyor T A. Yani diğerinin yapamadığı bu özelliği T A yapabiliyor.
Bu gibi diğer artefaktları da işte azaltıyormuş. Yani özetle T A da oyunda bulunuyor artık. Diğer büyük oyunlarda olduğu gibi. Ve Parallax Occlusion Mapping. Ya bu özellik çok biliyorsunuz beklediğimiz bir şey. Aslında üç D olarak bazı yüzeyleri gösteriyor bize. Daha güzel oluyor. Hatta oynanış videolarında biz bunu gördük. Tabi daha net olarak tanıtılmadı henüz. Yazı olarak var. Bunun yazısını daha önce sitemizde yayınladık ve video olarak da bunu paylaştık biliyorsunuz. Bir teknik bu. Güzel bir teknik. Düz dokular var aslında. Yükseklik haritaları falan var o arazi yüzeylerinde ve tarla yüzeylerinde, lastik izlerinde, tarım arazisindeki sabanlamada işte sürdükten sonraki o toprakları üç D gibi gösteriyor. Derinliği artırıyor ve gerçekçiliği artırıyor. Derinlik atıyor oralara. Çok güzel gerçekten. F S yirmi ikinin işte en çok ya da en önemli özelliklerinden birisi bu aslında. Sesler de aslında çok daha önemli tabi. Parallax Occlusion Mapping'i diğer videoda ben anlattım. Orada izleyebilirsiniz. Yazıyı da okuyabilirsiniz. Tekrar bahsetmek gerekirse Parallax Occlusion özelliği grafik ayarlarında açılabilen bir özellik. Kapatabiliyorsunuz bunu. Oyundaki arazileri diğer yüzeyleri daha ayrıntılı ve dinamik olarak görünmesini sağlıyor. Sonuç olarak da araziler ve yüzeyler daha gerçekçi görünüyor. Yüzeylere derinlik katılıyor. Tarladaki lastik izleri veya işte tarım arazisindeki sabanlama yaparken zeminde açılan kanallar üç D gibi görünüyor. Bunu o yazıdan ve işte ekran görüntülerinden anlayabilirsiniz, okuyabilirsiniz, izleyebilirsiniz, videosunda görebilirsiniz. Hatta oynanış videolarında bazı sahnelerde bunu gördük ama net olarak oynanış videosunda gösterilmedi. O yüzden gösterene kadar bekleyeceğiz. Ve son olarak iyileşmiş gölgeler. Bunun da görüntüsü var aslında. Bu videoda son kısmında vermişler. Erlengrat haritasında göstermişler. Giants Engine dokuzda gölgelerin işlenmesinde birkaç tane iyileştirme yapılmış. Bunlardan en dikkate değer değişiklik şöyle. Artık gölgeler çok daha uzak yerlerde çıkabiliyor. Tabi bunun performans optimizasyonu da yapılması gerekiyor ama bu teknik zaten diğer oyunlarda var. Şimdi uzaklarda gölgeler çıkmaya başlayınca, yani ağaçların altında, arazinin yanında, binaların altında gölgeleri gördüğünüzde oyunun ıı, derinliği artıyor, doğallığı artıyor ve daha gerçekçi görünüyor. Görsel kalite de iyileşiyor bu sayede. Bunu getirmişler. Bu da güzel olmuş. Grafik olarak üç ayrı önemli özelliğimiz var. Temporal Anti-Aliasing T A var, Parallax Occlusion Mapping var ve iyileşmiş gölgeler var. Ve performans tarafında DirectX on iki var, Texture Streaming var ve Occlusion Culling var. Bunlar altı ayrı özellik. Farming Simulator yirmi ikide performans ve grafik olarak yenilikler getiriyor, iyileştirmeler getiriyor. Video açıklamasında bunun yazısına ulaşabilirsiniz. F S yirmi ikide başka benim video çekmediğim konular pek yok aslında, kalmadı. Yeni bilgileri bekliyoruz. Gamescom haftasında tanıtım videosu paylaşılabilir oynanış olarak. Yani tam tanıtım videosu paylaşılabilir. Böyle net olarak göstermezler. Diğer bilgilere yine siteden ulaşabilirsiniz. Videolarımıza bakabilirsiniz. Ya F S yirmi ikiye çıkış atmosferine girdik farkındaysanız. Hani bir sürü yazı, bir sürü video paylaştık. Bunlar devam edecekler. Görüşmek üzere. Video açıklamasında her şey var. Yorumları bekliyorum. Ya F S yirmi ikide tanıtılacak olan, göreceğimiz olan daha çok şey vardır ama genel olarak oyunda nelerin yeni olduğu, nelerin değiştirildiği, geliştirildiği gördünüz, öğrendiniz. Hoşça kalın, görüşürüz.